Hoş geldiniz. Beni memnun ettiniz. Allah razı olsun. Ben de ayağımda sıkıntılar var işte. Biraz pek çarşıya falan çıkamıyorum. İnşallah başkanların ayağı şifa elleri yürüyerek gideriz, daireye yine kahve içeriz.
Bir çay gibi bir çay daha inşallah.
İnşallah, inşallah.
Hay hay.
Mehmet abi Malatya'mıza çok büyük hizmet eden, gerçekte sayılan, sevilen, ya toplum önderi bir abimizdi. Kendisini bir e, geldik ziyaret ettik. Rahatsız değil ama biraz hafif bir sıkıntı var. Geldik kendisini bir e, ziyaret ettik arkadaşlarla beraber. Kendine tekrar çok çok geçmiş olsun.
Bize amin, amin, amin.
Allah hepimize yardımcı olsun. Ee, Mehmet abi hem bu köy için olsun hem Malatya'mız için siyasette çok öndeydi.
Çok emek verdim.
Çok büyük şeyler yaptı.
Öndeydi.
Gerçekten Malatya büyük bir değer katı katmıştı. Kendisi Malatya için değerli bir insan. Yani toplumun önderliğini yapan bir kardeşimiz de abimizdi. Ee, büyük hizmet yaptık. Beraber de çalışmıştık bir zaman siyasette ANAP döneminde.
Evet.
Ama ANAP döneminde tabii ki memlekete büyük hizmet geldi. Yolları, elektrikler, sular o zaman yoktu.
Çat barajı.
Çat barajı. Ee, rahmetli Gözal gelmeyene kadar Malatya'da elektrik falan pek fazla yokturdu. Ama burada Mehmet abinin çok büyük emeği var, çok büyük desteği var.
Çok var, evet. Doğru söylüyor.
Ee, onun için biz de e, Mehmet abimizi hep yerinde görmek, bir ziyaret etmek geldik bütün arkadaşlarımızla beraber. Ali Başkan, Orhan Başkan,
Ünal Başkan.
Ünal Başkan'la geldik. Kendisini bir halini hatırını sorak dedik.
Evet.
Allah razı olsun.
Ee, Allah sende
Çok da böyle görmemiştik.
Hoş geldiniz,
de razı olsun.
Vallahi çok da böyle
sefa getirdiniz.
Hoş bulduk, sefa.
çok da böyle görmemiştik. Ne dedik?